Evet, merhaba sevgili dostlar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Tokyo'dan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet, bir dolunay var. Tamam, her ay olduğu gibi bir dolunay var ama şimdi bu dolunay biraz başka. İnanılmaz manipülatif enerjiler var dolaşıyor etrafta. Ben de size şimdi net, detaylı neler yaşayacağınızı genel anlamda anlatıyor olacağım. Videoya odaklanınız, uyumlanınız. Bir şekilde etraftan duyduğunuz her türlü söze itimat etmeyiniz. Çünkü inanılmaz kafanızın karışık olabileceği bir aydasınız ve manipülatif hareketler sizi inanılmaz yönlendirebilir, rayınızdan çıkartabilir. Bunu söyleyeyim. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Sizler de lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al-ver dengesini koruyalım. Sizler de hayatınızla ilgili alacak olduğunuz kararlar, verecek olduğunuz kararlar, hayatınıza almak istedikleriniz ya da neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Videoyu lütfen görmesini istediğin kişilere paylaş. WhatsApp grubunda da paylaşabilirsin. Şimdi üç desteğiyle özellikle bu dolunayın açılımı olacak. Kanalımdaki videoları güneş yükselen ve ay burcunuza göre mutlaka izleyiniz. Ve takip alan herkese de çok teşekkür ediyorum. X platformundayım. Lütfen oradan da beni takibe alınız. Günlük oradan paylaşımlar yapıyorum. Ayrıca Insta'dan da takibe alabilirsiniz. Evet, şimdi bu dolunayın enerjisine uyumlanalım, niyetlenelim. Ve bu dolunay acaba herkese, bu videoyu görüp beni takip edenlere, iz bırakanlara neler getirecek hayatlarında? Hangi etkileşimleri yaratacak? Eğer halen haftalık burcunla ilgili videoyu izlemediysen kanalımda mevcut. Mutlaka güneş yükselen ay burcuna göre izlemelisin. Evet. Üç deste ayrı ayrı mesajlar verecek size. Okey? Başlayalım bakalım. Evet. Şimdi özellikle hayatında neden kaçıyorsun sen? Neden kurtulmaya çalışıyorsun? Neyi görmezden gelmeye çalışıyorsun? Yüzleşmekten kaçıyorsun.
Nereye kadar kaçacaksın? Güvenli bir alan mı bulmaya çalışıyorsun kendine? Ya güvenli alanı buldun. Ne kadar süre orada saklanacaksın acaba? İşte bu dolunay diyor ki sen sakladığın, gizlediğin şeylerle yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Bu dolunay sana diyor ki sakladığın, gizlediğin şeyler birden ortaya da çıkabilir. İşte sen belki de kaçtığın alanda kafanı kuma gömmüş ama bedenini saklayamamış olabilir misin? Deve kuşu gibi. İşte kaçışlar. Ama bu kaçışlar hayatında senin açından bakacak olursak <laughs> fazla da kaçamayacağını ve kaçmak zorunda olduğun şeylerle yüzleşme yaşayacağını gösteriyor. Bu dolunayın bir diğer enerjisi. Diyor ki ben gücüm, ben ışıltıyım, ben tanınan kişiyim, ben kendime güveniyorum. Işığımı herkese saçabilirim. Herkes benden, ışığımdan faydalanabilir. Ama önüme engel olma. Şimdi burada yüzleşmeler var. Önüne çıkacaklar var. Geçmişte bazı şeyler var. Saklandığın gerçekler var. Diyorsun ki artık hiçbir şekilde korkmuyorum. Her şeyle yüzleşebilirim. Ama kimse benim önümü kesmesin. Işığıma da engel olmasın diyeceksin. Ortaya benliğini, maneviyatını koyacaksın ve diyeceksin ki ben hayatımla ilgili olarak hodri meydan diyorum bakalım. İşte enteresan bir dolunay dedim size. Bir diğer söyleyeceği de bize diyor ki paranın idaresiyle ilgili olarak kendi kararlarımı kendim vereceğim ama doğru kararları vereceğim. Eğer sen de parayı doğru idare etmeyi, hayatında mantıklı kararlar almayı seçiyorsan benimle yola devam edebilirsin. Ama nitekim sen bu paradan payımı alayım da ben kendi istediğime yöneleyim diyorsan işte orada kusura bakma da savuracağım parayı sana vermeyeceğim diyor. Mantıklı hareketler etmek, kendini sigortaya almak, güvenceye almak durumları hayatınıza gelirken bir taraftan da e, özellikle size maddi anlamda destekte bulunacak kişilerle ilgili olarak onların sözünden çıkmamak, doğru yoldan ayrılmamak ibareleri çok önemli olacak hayatınızda. Bakalım bir diğer enerjimiz ne olacak şimdi? Wow, diyor ki bir şey bitiyor, bir şey başlıyor. Korkmuyorum ama ben her şekilde ölmek kadar doğmak, doğmak kadar ölmek diyelim. Yani hayatınızda bir alanı öldürmeden yeni bir alanı doğuramayacaksınız. Bu sebepten dolayı da hayatınızla ilgili yüzleşeceğiniz, özellikle bu dönemde bakın.
Şimdi öyle bir süreç olacak ki bu dönemde, bu özellikle dolunayın gelmesiyle birlikte sen kendi hayatında diyeceksin ki evet, kaçtın kaçtın nereye kadar görmedin hayatındaki gerçekleri. Artık görüyorum, yüzleşiyorum, saklandığım yerden çıkıyorum ama yine de kaçmaya çalışıyorum. İşte bunlar meydana çıkacak. Sonra sen kendi ışığınla bir şekilde orta yere hodri meydan diyeceksin. Ben varlığımla zaten bir nimetim. Sen benden bir şekilde faydalanmak istiyorsan varlığımı hiçe saymamalısın. Hodri meydan. Sonrasında da mantıklı kararlar almak ve ayrıyetten de bu hafta yaşanacak olan dolunayla birlikte diyorsun ki akıllı ve mantıklı kararlar, parayı kolay harcamamak, özellikle kendini sigortaya, güvenceye alma durumları hayatında olacak. Ben net karar. Bitti. Bir dönemi kapattım. Benim için kolay olmadı. Ama inadımdan da vazgeçtim. Değişmesi gereken şeyi hayatıma aldım diyeceksin. Ve diyeceksin ki bir şey biter, bir şey başlar hayatımda diyeceksin. Şimdi bir diğer destemiz size hangi mesajları verecek onu da göreceğiz. Bu arada herkes videonun altına güneş yükselen ay burcunu yazabilir ve videoda anlattığım konularla ilgili muzdarip olduğunuz durumlar varsa tabii ki onları da paylaşabilirsiniz. Ve beni hangi ülkeden, nereden izliyorsanız lütfen yorumlara da yazınız. Enteresan bir dolunay. Şimdi bir diğer mesaja geçiyoruz. Evet, libido aşırı yüksek olacak. Cinsel enerjiler ve çekimler alanı içerisinde bu dolunayda özellikle hayatında kötü kararlar almamaya gayret göster rica ediyorum. Zamanında kötü kararlar aldıysan ve bunlarla ilgili bazı şeyler yaşadıysan, ceremesini çektiysen şimdi bak tekrar aynı şeyler olabilir hayatında. Kendin için kötü kararlar alma. Birinin ikinci seçeneği olma ya da birilerinin seninle oynamasına izin verme. Ama sen bir şekilde bu hislerine libidonun yüksek olduğu anda kapılabilirsin. Bir bakmışsın ki birinin esiri olmuşsun aslına bakacak olursan. Duygular anlamında aklın, mantığın tatile gittiği, işte o anda hislerin depreştiği ve sizi ele geçirdiği bir dolunay olacak. Bununla birlikte ateş bacayı sarabilir, beklenmeyen ilişkiler yaşanabilir, çapkınlıklar olabilir, aldatmalar olabilir, bir anda siz libidonun esiri olabilirsiniz. Bir taraftan da ikili hayatlarda bir şekilde e, gelgitler ya da kendi isteğinize göre size çok iyi, çok güzel görünen bir şeyi seçmek ama sonra onun kontrolü altına girmek. Ama böyle bir durum yaşamış olan varsa bu dolunayda diyecek ki çıkıyorum bunun içinden ben. Baskıya, strese engele gelemedim, kıskançlığa gelemedim diyeceğiniz durumlar olacak. Çünkü dolunayda ayrıca kıskançlık enerjisi fazlasıyla yüklenmiş olacak herkeste.
Evet, bir diğer mesajda aynen diyor ki parayı doğru kullan. Finansal anlamda sigortan olsun, güvencen olsun, mantıklı davranışlar içerisinde ol. Zor paylaş parayı, kötü gün için sakla kenarda. Bu dolunay diyor ki finansal konularda özellikle elinin güçlü olup olmadığı ile ilgili olarak bazı kaynaklar karşında belirebilir. Kendini güvenceye al. Kendini sırtını sağlama iyi yere yasla. Güvenmediğin insanlarla iş yapma. Güvendiğin ortamlarda bulun bir şekilde. Bankacılık ve sigorta konuları hayatınıza gelirken bu konularla ilgili olarak kendinizi güvenceye almanızı ancak tavsiye edebilirim sizlere. Ve ayrıca Oğlak temaları hayatta olacağı için bu ne demek? Ee, bir şekilde Venüs'ün Oğlak'a doğru gidişiyle aslında bakacak olursanız mantıklı ilişki, dürüst ilişki, ne istediğini bilen ilişki siz istiyor olacaksınız. Herkes istiyor olacak. Bir şekilde aslına bakacak olursanız bu cazibe ve çekim enerjisi buradan Venüs'ün ev değiştirmesiyle birlikte mantığa gittiğini gösteriyor. Bu dönem bitti. Diyor ki bu hafta mantık haftası. Kafama yatan kişi, hayatımı destekleyen kişi işte onunla olacak. Evet, bir diğer kartımıza şimdi bakalım sizler için. Ne diyecek? Oo, çift kart geldi. Diyor ki burada özellikle. Şimdi bu haftadan başlayan enerjiyle birlikte Aralık ayının ilk haftasındaki yeni aya doğru sen bir seyahate çıkabilirsin, taşınabilirsin, iş değiştirebilirsin. Kariyer anlamında bir yere gidip taşınma eylemi içerisine girebilirsin. Aslında bakacak olursan biraz da sanki hmm, ev değiştirmek gibi kendini evinde gibi hissedeceğin yere de gidebilirsin. Bir taraftan da diyorsun ki elimde bulunan mal varlıkları ya da manevi açıdan kendime önemsediğim kişiler kimse, işte bu kişileri özellikle kaybetmeyeyim ben. Dur bir yanına gideyim. Onunla birlikte olayım. Bir şeyler paylaşayım. Orada mı? Yoklayayım bakayım ben onu diyecek bazılarınız. Seyahatler gündeminize gelirken bol gezmeli, tozmalı durumlar hayatınıza akıp gelebilir. Ama bakın yani evdeki pirinçten de olmasın bazılarınız. Maddi açıdan elinizde değerli olan bir şekilde ne varsa onu korumaya gayret gösteriniz. Bazılarınız için yerinden yurdundan ayrılmak biraz zor olabilir. Ama manevi açıdan aslına bakacak olursan neye değer verdiğini, gerçekten benim için önemli mi? İkili ilişkiler için söylüyorum. Önemli mi değil mi? Bunu düşüneceksiniz. Derin düşünceler olacak bununla birlikte. Hep onun yanına gitmek, belki de yerleşmek, onunla birlikte olmak, hayat sürmek gibi duygu düşünce selleri içerisinde olacaksınız. Hatta bu enerji Aralık ayının ilk haftasına kadar da devam edebilir de görünüyor bazılarınız için. Özellikle taşınma enerjileri.
Evet, iki kart geldiği için buna bir kart daha çekmek istiyorum. Bakalım şimdi o da ne olacak? Taşınma. Taşınacaksınız. Eğer taşınmadıysanız, taşınmış olanlar için şunu söyleyebilirim. Hayatınla ilgili önemli bir karar alacaksın. Bu kararla birlikte uzun bir yolculuğa çıkacaksın, hayat yolculuğuna. Ve bu önemli kararını bir seneye varan etaplarda tamamlayacaksın. Kiminiz çok uzak bir yere taşınabilir, uzak bir ülkeye gidebilir, kiminiz uzun bir uçak yolculuğuna çıkabilir, kiminiz maddi anlamda ev almak üzere ya da yerleşmek üzere, aslında bakacak olursan tasını tarağını toplayıp da bir yere gidip yerleşebilir. Bu dolunay bunları tetikleyecek. Bir anlamda oğlak enerjileri yeni hayatta olacağından dolayı aslında bakacak olursan boğa dolunayı olsa da en çok sanki oğlak enerjileri taşıyacak gibi. O da Venüs'ten kaynaklanacak tabii ki. Ve bununla birlikte bazılarınız için hayatının dönemeci önemli kararı, bu kararı uygulama durumları hayatınıza akıp gelecek. Mantıklı kararlar. Dönüşü yok artık. Ben gidiyorum bazı şeylerde net karar veriyorum. İşte o yüzden bitti gitti. Benim için biten bitmiş, giden gitmiştir. Bir şey biterse bir şey gelir. Bir şey biterse bir şey başlar hayatında. Sen de bu dönemeçtesin. Uzun bir yol, taşınma, işle ilgili bir yere gitme, yerleşme ya da ev almak, başka bir yere yerleşme durumları da bazılarınız için gündeminizde olacak. Şimdi peki şimdi net olarak bir de aşkla ilgili bu dolunayın vereceği mesaja şöyle bir bakmak istiyorum hayatınızda. Ne diyecek bakalım? Bu mesaj ne olacak? Bakalım bakalım bu mesaj bu videoyu izleyenlere neler verecek. İlk kartımız diyor ki <laughs> ay çok güzel romantik zamanlar geliyor. Ee, ve aslında bakacak olursan <laughs> biraz oynaşma zamanı <laughs> diyebiliriz. Oynaşmalar olacak çiftler arasında ve de güzel kapaklar olabilir. Bir diğeri de açıkçası burada e, diyeceksin ki kendi içinde bizim kimyamız uyuyor mu? Acaba uyacak mı onunla kimyamız bir araya gelsek? Yani e, kimyamız uymuyorsa hiç bu işin içine girmeyelim biz. İşte bak denemeler var burada. Cinsel denemeler de olacak bazılarınız için açıkçası. Hem oynaşıp hem cinsel. Diyorsun ki sonra ruh eşim beni çağırıyor. Bazılarınız ruh eşiyle karşılaşacak. Bazılarınız hayatında olan kişiyle tam anlamıyla diyor ki olumlamaları, belki bir vision board yaptın kendine, bir imagine yaptın. İşte bu çalışmalarını ve özellikle ilahi adaletle ilgili duaların gerçekleşiyor, sana geliyor ve bu senin ilişkine yardım ediyor. Ruh eşinle birlikte açıkçası ilişkinizi tekrar olumlamalar, imagine yapmalar, dualar etkili olacak diyor bu dolunayda ilişkilerde. Cilveler, oynaşmalar, kimyasal yakınlaşmalar, hadi beden uyuyor mu, fizik tutuyor mu birbiriyle derken İşte olumlama, dualar, imagine'lar yapanlar, bir şekilde vision board yapanların dilekleri de bu anlamda kabul olabilir. Tüm detayıyla anlattım yaşayacağınızı. Kafanızın karışmasına hiçbir olanak yok. Videoyu tekrar başıp sara izleyebilirsin. Sar sar izle sürekli. Başka bir şekilde kafanı karıştırmana gerek yok. Net konular bakın. O yüzden de o öyle mi olacak? İşte bir şekilde beni düşünecek mi? Aklımdaki kişiyle bunlar olacak mı? Yani aklınızda sekiz buçuk milyar insan yaşarken dünya üzerinde bir burçtan sekiz yüz altmış bin kişi olduğunu düşünürsek biz biraz da mantıklı düşünmek lazım. Hayallere fazla kapılmadan ben size gerçekleri burada anlattım. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güzel oynaşmaların olduğu, güzel kimyaların tuttuğu, ruh eşinizle ilişkinizin canlandığı, ayrıca bakın bitişler ve başlangıçlar hayrınıza olabilir hayatınızda. Gerçeklerden kaçmayıp yüzleştiğiniz, finansal anlamda kendinizi koruduğunuz, cinsel olarak aldatılmadığınız bir dolunay diliyorum. Bu dolunayın etkileri de devam edecek bakın, birazcık daha etkisini yaşarsınız siz. Önemli bir kırılma noktası olacak. Ve ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.